Bu dönem işçinin kıdeminden sayılacak mı? Ücretsiz izin de verilmiş olabilir.
Şimdi bu dönemde
Aynı şekilde ikisini de değerlendirelim.
burada şöyle yapalım. İşçi çalışmaya devam ediyor olabilir. Çalışmaya devam etmiyor. Onun yerine işveren tarafından ücretsiz izne çıkarılmış ya da kısa çalışma yaptırılıyor olabilir. Kısa çalışmaya geçilmiş olabilir. Şimdi bu gibi durumlarda eğer çalışmaya devam ediyorsa zaten kıdem süresinden sayılacak. Herhangi bir tartışma burada söz konusu değil. Ancak özellikle ücretsiz izne çıkarıldığında Yargıtay'ın burada bir içtihadı mevcut. Diyor ki ücretsiz izin süresi kıdem süresinden sayılmaz. Ancak normalde işçilerin ücretsiz izne çıkabilmesi için işverenin önerisini kabul etmesi gerekiyordu. Ya da işçi teklif ediyorsa işverenin kabul etmesi gerekiyor. Yani karşılıklı bir anlaşmayla söz konusu olabilirdi. Ancak mevcut yasa değişikliğiyle birlikte işveren tek taraflı olarak işçileri ücretsiz izne çıkarabiliyor. Yani işçilerin bir iradesi söz konusu değil. Dolayısıyla belki burada ileride bir uyuşmazlık söz konusu olursa bu sürenin kıdem süresinden sayılması ihtimali söz konusu olabilir. İşçi lehine yorum yapılabilir bir iradesi olmadığı için.